Arkadaşlar, bu dersimizin konusu Türkiye'de ulaşım. Türkiye'de ulaşıma etki eden faktörler nelerdir? Türkiye'de ulaşıma yer şekilleri, coğrafi konumu, dağların uzanış doğrultusu, üç tarafının denizlerle çevrili olması gibi doğal faktörlerin yanı sıra sermaye, teknoloji ve aynı zamanda yapılan yolların bakım ve onarımı gibi faktörler Türkiye'de etkili olmaktadır. Özellikle Türkiye'de Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde dağların denize paralel uzanması ulaşım zorluklarına neden olmuştur. Doğu Anadolu bölgesinde yükseltinin fazla olması ve kısa mesafeler dahilinde yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi, yani değişmesi bu bölgelerde ulaşımın zorlu ulaşımın zor olmasına neden olmuştur. Ve aynı zamanda Doğu Anadolu gibi yine ve Karadeniz'in belirli alanlarında kışların sert ve çetin geçmesi burada belirli yerlerin ulaşıma sağlanamamasına neden olmaktadır. Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde iç kesimlerle ulaşım belirli geçitlerle sağlanmaktadır. Özellikle Karadeniz'deki Kop, Zigana geçitleri, Akdeniz'deki de Sertavul, Gülek, Belen geçitleri gibi ve Çubuk geçidi gibi geçitlerle iç kesimler ile ulaşım sağlanmaktadır. Bu alanlarda özellikle demiryolunun gelişmediği yerler bulunmaktadır. Doğu Karadeniz gibi, Menteşe yöresi gibi, Antalya bölümü gibi ve Hakkari bölümü gibi yerlerde yükseltinin ve engebenin fazla olması ve iç kesimlerle bu alanlarda bağlantının çok zor olması, yani maliyetlerin çok yükseleceğinden dolayı özellikle bu alanlarda demiryolu ulaşımı sağlanamamıştır veya yapılamamaktadır. Marmara gibi, İç Anadolu ve Güneydoğu gibi yer şekillerinin sade olmuş olduğu yerlerde ise ulaşım faaliyetlerinin daha fazla gelişme gösterdiğini görmekteyiz. Ege bölgesinde de dağlar denize dik uzandığından dolayı bu alan içerisindeyken akan akarsu vadileri boyunca da ulaşımın gelişmiş olduğu görülmektedir. Özellikle son yıllarda karayolu, hava yolu, yine demiryolu ve deniz yolu alanında önemli atılımlar yapılmaktadır. Özellikle karayollarında duble yollar yapılarak ulaşım rahatlatılmakta. Hava yollarında da özellikle ucuz enerji sağlama ve vergi muafiyeti gibi özellikler dolayısıyla birçok ilde yapılan hava alanlarının katkısıyla da hava yolu ulaşımı gelişme göstermektedir. Demiryolu alanında da bakmış olduğumuz zaman Ankara, Konya, Konya Eskişehir, Ankara Eskişehir hızlı trenlerinin kurulması ve aynı zamanda yine yapılması düşünülen Ankara İstanbul hızlı tren projeleriyle birlikte özellikle tren yollarının ulaşım alanındaki etkisi ve aynı zamanda yolcu taşıma kapasitelerinin artırılması hedeflenmektedir. Demir yollarından özellikle yük taşımacılığında da daha fazla yer alınmaktadır. Bunun da özellikle bu alanda yük ve yolcu taşıma kapasitesinin artırılması amacıyla önemli projeler hayata geçirilmektedir.
Bunlardan birincisine bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de ulaşımı etki eden faktörlerden, doğal faktörlerden birincisi coğrafi konum. Türkiye üç kıtanın ortasında yer almış olduğundan dolayı, yani Asya, Afrika ve Avrupa kıtasının ortasında yer aldığından dolayı stratejik bir öneme sahiptir. Buna bağlı olarak İstanbul-Çanakkale boğazlarına sahip olması, Avrupa'dan gelen bütün yol trafiğinin bu alan üzerinden geçmesi Türkiye'nin stratejik konumunu artırmıştır. Ve bu alanda da özellikle belirli yolların yapıldığı görülmektedir. Yine Orta Doğu'dan gelen özellikle mallar veya yükler veya Türkiye'den bu alana gidecek mallar ve yükler de yine Güneydoğu Anadolu bölgesindeki veya Akdeniz bölgesindeki sınır kapılarından diğer ülkelere gönderilmekte ve bu alandaki de karayolları ve diğer yolların gelişimini sağlamaktadır. İkinci faktör olarak bakmış olduğumuz zaman yeryüzü şekilleri. Türkiye'de yeryüzü şekilleri dedik ki belirli alanlarda ulaşımı engellemiştir. Özellikle Karadeniz, Akdeniz ve Doğu Anadolu gibi yerlerde dağların denize paralel uzanması ve Doğu Anadolu'da yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi ulaşımı engelleyen temel faktördür. Marmara, Ege, İç Anadolu ve Güneydoğu gibi yerlerde de yer şekillerinin sade olduğu yerlerde hem yol yapım masrafları ucuzdur ve hem aynı zamanda da bu alanlarda karayolu, demiryolu gibi ulaşım sistemlerinin daha fazla gelişmiş olduğunu görmekteyiz. Özellikle Marmara bölgesinde ulaşım sistemlerinin gelişmesiyle birlikte bu alanda sanayi tesislerinin daha fazla olduğu görülmektedir. Çünkü insanlar ulaşımın daha daha kolay olduğu yerleri tercih etmekte. Bununla birlikte de bu ulaşım sistemleri daha fazla gelişme göstermektedir. Türkiye önceden dedik ki İpek Yolu ismini vermiş olduğumuz Selçuklu dönemlerinden kalma İpek Yolu üzerinde yer almaktaydı. Bu alanlar üzerinde ticaret yapılmaktaydı. Daha sonraki dönemlerde yine Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet yıllarında da bu yollar yine önemini korumuş ve bu yollar daha da geliştirilerek günümüze kadar gelmişlerdir. Diğer etki eden bir faktör de iklimdir. Türkiye'de belirli yerlerde iklim şartlarının soğuk olması, yani iklim şartlarının çetin geçmesi, kışların sert ve soğuk olması özellikle ulaşımı aksatmaktadır. Doğu Anadolu'da kışların çok sert geçmiş olduğu zaman da uzun dönem ulaşılamayan birçok yer olmakta, yani yollar kapanmaktadır. dört beş ay hiç yolu açılamayan yerler olmaktadır. Karadeniz bölgesi gibi belirli alanlarda hem yer şekillerinin çok engebeli olması hem bir de kışların çok uzun ve sert geçmesi sonucunda da bu alanlarda da ulaşıma kapanan birçok köy yolu bulunmaktadır. Yani Türkiye'de iklimi bunlar etkilemektedir. Ulaşımı etkilemektedir. Aynı zamanda Uzun süren sisler özellikle İstanbul Çanakkale Boğazı gibi yerlerde ulaşımı engellemekte, boğaz ulaşımını, kara ulaşımını, deniz ulaşımını engellemektedir. Bunun yanı sıra Lodos'un da meydana getirmiş olduğu olumsuz etki sonucunda da İstanbul Çanakkale Boğazı'nda da özellikle deniz trafiği felç olma durumuna kadar gelmektedir. Beşeri ve ekonomik faktörlere bakmış olduğumuz zaman beşeri ve ekonomik faktörlere etki eden temel faktörler sermaye, sermaye, teknoloji, sanayileşme ve insan gibi faktörler beşeri faktörler içerisine girmektedir. Türkiye, Japonya gibi, Avrupa ülkeleri gibi, Fransa, Almanya gibi veya Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerle kıyaslanmış olduğu zaman özellikle otoyolu ve karayolları bakımından geri kaldığını görmekteyiz. Ancak son yıllarda yapılan bu faaliyetlerle, özellikle yapılan çalışmalar ile karayollarının düzeltildiği, duble yolların yapılmaya başlandığı ve otoyol sayısının artırılmış olduğunu görmekteyiz. Özellikle köprülerdeki sıkışıklığı azaltmak amacıyla da üçüncü köprü yapılması düşünülmektedir. Bunun yanı sıra yine ikinci bir kanal projesiyle de boğazlardaki ulaşımın azaltılması, yani geçen gemi sayısının azaltılması, bunun diğer kanala yönlendirilmesi düşünülmektedir. Yani bu alandaki boğaz trafiğinin daha da rahatlatma düşüncesi mevcuttur. Japonya, Fransa, Avrupa ülkeleri veya A B D gibi ülkelerde dedik ki bu ülkelerin sermayelerinin çok fazla olması ve teknolojik gelişmişliklerinin fazla olmasından dolayı yeryüzü şekillerini bunlar tamamen değiştirerek, doğa, yani doğa üzerinde belirli bir etkide bulunarak tamamen bu alanları kendi ulaşım sistemlerine uygun hale getirmişlerdir. Yani resmen doğa üzerinde bir oynama yapmışlardır diyebiliriz. Bunun sonucunda da bu ülkelerin özellikle karayolu, demiryolu sistemlerinin, ulaşım sistemlerinin çok fazla gelişmiş olduğunu görmekteyiz. Yani çok fazla bu ülkelerde yer şekillerinin engebeli veya eğimli olması ülkelerin ulaşım, ulaşımları için olumsuz bir etki olarak görülmemiş. Örnek İsviçre, dağlarla kaplı bir ülke olmasına karşılık ülkenin birçok kesimi tren yollarıyla döşenmiştir. Fransa engebeli bir ülke olmasına karşılık hızlı trenler mevcuttur. Japonya engebeli bir ülke olmasına karşılık yine ülkenin birçok kesimi hızlı trenlerle donatılmış ve karayolları da çok fazla gelişme göstermiştir. Belirli bir zamanda Türkiye'de de tren yollarına çok fazla önem verilmemiş. Buna bağlı olarak karayollarının geliştirilmesi amaçlanmıştır. Buna etki eden faktörlerin başında da Türkiye'de özellikle otomobil montajlarının fazlaca yapılmasıyla birlikte otomobil üretiminin artması karayollarının daha fazla gelişme göstermesine etki etmiştir. Ulaşım sistemlerimizin gelişimi de Cumhuriyet'in kurulmasından sonra ulaşım sistemlerindeki gelişmenin daha fazla olduğunu görmekteyiz. Osmanlı döneminde belirli demiryolları hatları kurulmuştur, belirli karayolları yapılmış ancak bu çok fazla olmamıştır. Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte özellikle demiryolu ve karayollarının daha fazla geliştirilmesi amaçlanmıştır.
Bu amaçla da özellikle Aydın-İzmir arasındaki hat gibi ve Ankara-İstanbul arasındaki hatlar daha fazla geliştirilme özelliğine sahiptirler. bin dokuz yüz elliden günümüze kadar olan dönemi incelemiş olduğumuz zaman otomotiv sanayisinin montaj yoluyla da kurulması dedik ki daha fazla karayoluna önem verilmesine neden olmuş ve karayoluna yapılan yatırımların daha çok artmasına etki etmiş. Bunun sonucunda da karayolu ile yapılan yük taşımacılığında yüzde doksan, yolcu taşımacılığında da yüzde doksan beş gibi dengesiz bir dağılım ortaya çıkmıştır. Normal şartlar altında en ucuz yol deniz yoludur. Deniz yolundan sonra demir yolu, demir yolundan sonra karayolu yük taşımacılığında, karayolundan sonra da hava yolu gelmektedir. Yani Türkiye esasında demir yolu ulaşımına uygun bir ülkedir. Deniz yolları da, da kıyılarda çok fazla kullanılabilir. Fakat biz bunları çok fazla kullanmamışız. Genelde karayolunu tercih etmişiz. Bu da bize ekonomik yönden zarar vermiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında demiryolu yapımına önem verilerek bin dokuz yüz elli yılından itibaren yeni karayollarına yapımına bırakmıştır. Örnek İzmit-Hereke yapımı gibi, Sapanca-Şimal yolu inşaatı gibi ve bunun yanı sıra Birecik Köprüsü'nün yapılması gibi değişik köprüler ve yolların bu dönemden sonra yapılmaya başlandığını görmekteyiz. Özellikle bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış dönemi sırasında da karayolları yapımına başlanmıştır ve bunlar daha sonraki dönemde de yine yapımına devam edilmiştir. Karayollarını incelemiş olduğumuz zaman dedik ki Türkiye'de Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde dağların denize paralel uzanması karayolu ulaşımını engellemiştir. Yani zor hale getirmiştir. Bunun sonucunda da iç kesimlerle ulaşım belirli geçitlerle sağlanmak zorunda kalmıştır. Bu bölgelerde özellikle ulaşım kıyı bölgelerinde gelişme göstermiştir. Ancak Marmara gibi dedik, İç Anadolu, Güneydoğu gibi yerlerde yer şekilleri sade olduğu için bu yerlerde karayolu ulaşımının daha rahat olduğunu ve daha ucuz olduğunu görmekteyiz. Türkiye'de belirli geçitler bulunmaktadır. Bu geçitler ile iç kesimlerle ulaşım sağlanmaktadır. Bu geçitlerin belli başlarına bakmış olduğumuz zaman Geyve Boğazı Sakarya'yı İç Anadolu'yu Ege ve İç Ege'ye bağlayan bir yoldur. Ilgaz geçidi Ankara'yı Kastamonu ve Çankırı'ya bağlayan yol konumunda yer alır. Zigana geçidi Trabzon'u Gümüşhane'ye bağlayan yol konumunda bulunmaktadır. Kop geçidi Bayburt'u Erzurum'a bağlayan konumda yer almaktadır. Çubuk Boğazı Antalya'yı Göller yöresine bağlar, yani Isparta ve Burdur'a bağlayan geçit konumunda yer alır. Sertavul geçidi Konya'yı Mersin'e bağlayan yol konumunda bulunmaktadır. Gülek Boğazı Adana ile Niğde arasında yer alan merkezde bulunmaktadır. Yani Mersin'i Niğde'ye bağlayan yoldur. Belen geçidi İskenderun ile Hatay arasındaki bulunan geçide verilen isimdir. Bu geçitler ile iç kesimler ile ulaşım daha kolay hale getirilmeye çalışılmaktadır.